Güneşli bir sabah sevimli ayı Momo ormanda bulduğu bir sandığı karıştırırken eski bir harita bulur. Harita ormanda bir yerde saklı olan güneş taşını göstermektedir. Bu taş yıllar önce ormanı aydınlatan ve doğaya bereket getiren efsanevi bir hazinedir. Momo haritayı incelemeye başlar. Haritada güneş taşının yolunu göstermektedir. Momo, Toti'ye haritayı söylemek için çok heyecanlanır. Momo, en yakın arkadaşı Sincap Toti'yi çağırır. İkili heyecanla maceraya atılır. İlk durakları Sisli Tepe'dir. Tepeye ulaştıklarında dev bir ağacın gövdesine yazılmış bir bilmeceyle karşılaşırlar. Bu bilmeceyi bulana kadar çok düşünürler ve bulunca sevinirler. Haritada ipucu olarak yazan gizemi çözdüklerinde taşların altında yeni bir parça bulurlar. Bu parçayı incelerler ve bir sonraki adımın ne olduğunu kararlaştırırlar ve yola çıkarlar. İzler onları gürleyen şelaleye götürür. Şelalenin arkasında gizli bir geçit vardır. Su çok şiddetli bir şekilde akmaktadır. Oraya nasıl gidecekleri konusunda bir plan yaparlar. Momo biraz çekinse de Toti cesurca önden gider. Geçit eski taşlarla kaplı, mozaiklerle süslenmiş bir tapınağa çıkar. Tapınağın tam ortasında yuvarlak bir taş platform yer almaktadır. Momo ve Toti topladıkları parçaları birleştirerek platforma yerleştirir. Bir anda tapınağın tavanı açılır ve içeriye güneş ışığı dolar. Ortaya çıkan sandığın içinde ışıl ışıl parlayan güneş taşı vardır. İkili güneş taşını birlikte tutarken göz göze gelir ve sessizce birbirlerine teşekkür eder. Artık taş onların dostluğunu ve paylaştıkları bu unutulmaz macerayı simgelemektedir.